Merhabalar değerli canlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlarım. Kardeşlerim, bacılarım. Bugün az bir hamur yoğurmuştum. Bunu şimdi pofuk halinde iki şeyle yapacağım. İki tavayla yapacağım. Önce mayasını geldi güzel güneli. Şöylecik. Ne yapıyorum? Yumak yapıyorum önce. Şöylecik ufacık ufak ufak yumak yapıyorum. Değerli canlar. Şöylecik. Sabah kahvaltısına yapayım diye pofuk yapıyorum az bir şey. Şöylecik. Değerli canlar, çayımı da koydum ocağa güzel yine. Şöylecik yapıp koyunca hemen daha güzel oluyor. Hemen yapıp yapıp yazar yazar hemen pişirir iki tavayla 5 dakikada olur. Değerli canlarım, değerli gönül dostlarım, bugün de böylecik pofuk yapayım dedim. Değerli canlar, kardeşler, bacılar, Allah herkese bin bereket versin. Bugün cumartesi, herkesin çoluğunun çocuğunun evde karneler alındı. Çocuklarımızın üzerine varmayalım. İyi kötü her neyse de ne karne getirdiyse değerli canlar. İyi de olur, kötü de olur. Hayatta her şey olabilir. Onun için az şeye çocuklarımıza kızmayalım. Değerli canlar, çocuklarımız şimdiki nesiller sıkıntı, strese gelmiyor. Eskiden bizim ne olsa da değerli canlar hiç kimse bir şey yapmıyordu. Hemen çocuklarımız bunalıma düşüyor. Onun için çocuklarımıza değer verelim. Zaman geçirelim. Benim ah keşkelerim var değerli canlar. İyi ya, ben de bir çok yalnız büyüttüm. Yani bebeklerimi değerli canlar. Eşim yurt dışındaydı. Yoksa bu hale gelir miydik? Gelemezdik. Allah'ın bugünkü gününe bin şükürler olsun değerli canlar. Eşim yurt dışında, ben burada. Yalnız büyüttüm çocuklarımı. Allah'ıma şükür, çocuklarımın Allah işini gücünü rast getirsin. Hiçbir zaman için beni üzmediler değerli canlar. Onun için çocuklarımızı fazla sıkmayalım. Olduğu kadar çocuklarınıza sevginizi verin. Çocuklar zaten sizin sözünüzden çıkmaz. Değerli canlar, değerli gönül dostları.
Her zaman için sevgi, sevgi, sevgi. Yani paran olmayabilir, pulun olmayabilir. Olanla yetinmesini bilecek çocuklarınız. Eskiden köylerde büyüttük çocuklarımızı. Varlığına, yokluğuna, her şeyine yani yoklukta değildik Allah'a şükür ama yine de olanla uzaktı, gelemiyorduk. Ha deyince her şeyi yapamıyorduk değerli canlar. Onun için çocuklarımızı iyi eğitelim. O kız çocuklarını okutalım ki ileride onlar da bizim geleceğimiz değerli canlar. Çocuklar bizim geleceğimiz. Çocuklarımız bizim her şeyimiz, geleceğimiz değerli canlar. Kız çocuklarını okutalım ki ileride bize faydalı anne baba olsunlar. Vatana, millete hayırlı evlat olsunlar diye. Bugün bu sabah böyle kalktım. Bismillahirrahmanirrahim dedim. Allah'ıma bin kere şükrettim. Böyle. Evet. Yapıyoruz. Biraz ince olursa daha güzel olur. Şimdi tavamın altını yakıyorum. Birinci tavamın altını yakıyorum. Kızsın diye ikinci tavamı da yakacağım. Böylecik. Şöyle bakıyorum. Yağsız gineli pişireceğim değerli canlar. Evet, yağsız gineli. Yağsız gineli pişireceğim. Şimdi öbürünü al yakayım. Hemen iki tavayla 5 dakikada pişireceğim değerli canlar.
Böyle. Evet. Allah'ıma şükürler olsun. Evet. Bunu da koyuyorum. Bunu da yapmaya başlayacağım. Evet. Şimdi bakalım şöylecik. Hop. Değerli canlar, değerli gönül dostları, güzel güneli kabarmışlar. Şöylecik yapıyorum. Bugün de ne dedim? Bugün de pofuk yapayım dedim. İki tavayla, yanmaz tavada, cızlap tavasında. Değerli canlar. Evet. Bakayım şunu altına. Biz yağlı sevmiyoruz. Onun için yağsız yapacağım değerli canlar. Yiyeceğin kadarını yağlayabilirsin. Evet, böylecik. Böyle ediyorum. Evet. Hemen de hazırlıyorum. Şunlar da pişsin. Değerli canlar, güzel yine kızardı. Bu taraftan da yapıyorum böyle. Şunu da şöyle çevirdim miydi? Bu da kızarmaya başlıyor. Çayımız da oldu.
Şöyle de yapabiliriz. Evet. Daha güzel kızarması için, kabarması için şöyle yapıveriyorum. Kenarını her tarafı pişsin diye. Böyle. Her tarafı güzel güzel pişsin diye. Evet. Evet değerli canlar, görüyorsunuz kıpkızarık güzel güzel pişti. Şimdi ikincisini koyuyorum. Birazcık daha pişsin. Evet. Unsuz olduğu için böylecik. Bunu şöyle alayım. Bunu da buraya alayım. Değerli gönül dostları, bugün de böyle çift tavayla pofuk yapayım dedim. Değerli gönül dostları, bunu da tereyağıyla yağlayacağım. Güzel güneli. Biz yağlı sevmediğimiz için ben böyle yapıyorum. Değerli gönül dostları. Evet, pişmiş. Bir taraftan açıyorum, bir taraftan pişiriyorum. Değerli gönül dostları. Yani üstüne bir şeyler koy, fırına sürersen o da pizza olur. Değerli gönül dostları. Evet, harika olmuş vallahi. Şöylecik de yapıyorum. Pişmeyen yerleri pişsin diye.
Hem kabarıyor hem güzel güzel pişiyor. Değerli canlar. Görüyor musunuz? Kıpkızarık güzel oldu vallahi. Kenarlarını hiç pişmemezlik yapmıyor. Evet böyle. Bu tamamdır. Fazla kızarmasın. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle. Evet. Böyle. Şöylecik. Değerli canlar. Değerli gönül dostları, hayatta hiç kimseyi kırmayın. Bu üç günlük dünyada hiç kimse kırılmaya değmez, üzülmeye değmez. Değerli gönül dostları, büyüklerinizi sayın, küçüklerinizi sevin. Ne olacak acaba diyelim. Aman boş ver, paramız var, pulumuz var, herkesi ezip geçelim olmasın. Değerli gönül dostları, saygı, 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 büyüklere saygı, küçüklere sevgi. Değerli gönül dostları, böyle yapmaya çalışıyorum. Bu da güzel kızardı, görüyorsunuz. Nar gibi kızardı. Hop. Arka tarafı bu da. Evet. Şimdi öbürünü de koyalım hemen. Değerli gönül dostları, hiçbir zaman için yaşlılarımızı atmayalım. Yaşlılarımızı sevelim, sayalım. Onlar da sevgiye muhtaç.
Yani insanın sevgiyi her an her an herkese gösterin değerli canlar. Ben önce bilmiyordum çocuklarıma. Yani olduğu kadar ben anne görmediğim için anne sevgisini çocuklarımda tattım. Allah'ıma şükürler olsun. Onlar da arıyorlar, soruyorlar. Allah işlerini rast getirsin. Herkes işinde, gücünde. Biz de böyle eşimle birlikte yaşamaya çalışıyorum. Hayatta hiç kimseyi küçümsemeyin. Bugünümüz var, yarınımız yok değerli canlar. Yarın elimizi yan tarafımıza koyacak, çekip gidecek, bu dünyadan göçecek. Onun için herkes desinler, ne desinler, iyi desinler. Kötüydü, lanet olsun demesinler değerli canlar. Böylelikle bugün de tamamlamış oldum. İyice kızarmamış. Evet. Hop. Çayımız oldu. Bunları da sonra yapayım. Bunlar pişsin. Çünkü acıktık. Hop. Hop. Evet. Harika olmuş vallahi. Bunları da en son yapayım. Çok az bir şeyim kaldı. Evet gönül dostları. Böylecik yapıyorum. Değerli gönül dostlar, pişirdiklerim de bunlar. Güzel yine kızarttım. Mis gibi oldu. Şimdi kahvaltımızı yapmaya hazırız. Değerli gönül dostları, ambarımız dolu dolu şükür. Evet, kabarıyor güzel yine. Evet değerli gönül dostları, böyle yapıyorum. Şöylecik. Daha güzel kabarıyor, daha güzel oluyor. Şöylecik. Kabardıkça da kabarıyor, görüyorsunuz. Evet. Kışın da böyle yapıyoruz. Yazın da tandırlarımızda yapıyoruz. Değerli gönül dostları. Böyle.
Çok da güzel kızardı. Evet. Altını kapatıyorum. Şimdi bunun da altını kapatayım. Bunun da işi bitti. Değerli gönül dostları, iyice fazla kızarmasını istemiyorum. Şöylecik yapayım. Tüpün üstünde. Evet. Şöyle. Değerli gönül dostları.